Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta build a plane oynuyoruz ve bugün uçma zamanı. Arkadaşlar bu oyun güncellendi ve yeni şeyler eklenmiş. Bugün ne eklendi, ne oldu ona bakmaya çalışacağım. İlk olarak şunu söyleyeceğim. Adam aşağıda dö- <laughs> dönerek uçanlar falan var. Oyunda güncellemeler yapıldı ve bu güncellemeler hızlı bir şekilde bakmamız lazım. Pekala, ne geldi dostum? Bu ne? Doktor Dumre. Doktor bu ne? yüz tane bir şey yüklersek bir şey mi vereceğim bana? Finally zaman geldi. Tracking Stretch Energy diyor bir. Enerji üretiyordum falan diyor. Bu arada hızlıca Türkçe yapayım. Hı. Ne yapmalıyım? Aktive ettim makine. Ne yapmalıyım? Bu cihazı ee, Elips dünyasında portal açabilirsin diyor. yüz kesin olacak diyor. Bana yardım et diyor. Arkadaşlar yüz tane şundan toplarsak bu cihazı aktif ediyormuşuz ve sonrasında ne oluyor bilmiyorum. Ee, karşı tarafa gitme falan vesaire diyor. Bu arada spinimiz burada. Bana vermediği şey sinir bozucu gerçekten ki bana onu vermedi ama neyse. Dostum bunu boş ver, sen ne yapacaksın? Şimdi bakın burada bizim uçak var arkadaşlar. Mükemmel tasarımlı uçağım. Hemen bu abiye geliyoruz ve bu abide bakın daha iyi kuyruk var arkadaşlar. Artık kuyruk gelmiş galiba. Normalde kuyruk yoktu çünkü, onu ben bilmiyorum. Hemen yukarı çıkıyoruz. Balon daha iyi fan. Daha iyi fan. Aa, bunu alayım. En iyi yakıt. Hemen en iyi yakıt koyalım. Better Wing gelmiş. Better Wing alıyoruz. Aa, abi kuyruk yoktu. Gerçekten kuyruk eklemiş. Arkadaşlar bütün her şeyi alıyorum. Bekle, pervane diyor. üç tane pervane alayım. otuz altı bin param var. Yakıt kutusu. Uf uf uf. Dostum yeter yeter. <laughs> Dünyayı satın aldım. Offline'da yirmi üç bin oyun parası vermiş bu arada. Oldu paramız ne kadar? elli dokuz bin arkadaşlar. Süper. Şimdi ben şöyle ekranımı bir yukarı doğru kaldırayım. Bazen göremiyorum çünkü. Ne geldi? Ee, daha iyi yakıt, Better Wing, daha iyi kuyruk. İlk defa kuyruk gördüm. Kuyruğu nereye inşa edelim? Ben kuyruk... E, aha bir dakika, o zaman kuyruğu blok da yapalım. Şuraya blok basıyorum. Ee, şöyle burası kuyruk alanımız olsun. Dostum bence de. Ve daha iyi, ıı, daha iyi kuyruk. Oha. Wow. İkili bir kuyruk yaptım arkadaşlar. Daha iyi fanımız var. Daha iyi fanımızdan bir tanesini şuraya koyuyoruz. Bir tanesini buraya koyuyoruz. Better Wing'imiz var gene arkadaşlar. Ee, Better Wing bir tane şuraya atıyorum. Bir tane de şuraya atıyorum dış tarafa doğru. En iyi yakıt. En iyi yakıtımız varmış. Bir tane şuraya koyalım. Abi acaba ne yapacak yüz tane toplayınca? Bu arada yüz tane toplamak bence kolay, yaparız. Tuttu portal diyor. Portal mortal bir şeyler açacak diyor ama da bakalım. Bloğumuz burada, kanatımız burada. Pervanemiz var gene. Ee, evet pervanemiz de bence oldu. Bir tane fazladan kaldı, onu hiç elemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar şunun aymununu bilmem nesinin e, yüz tanesini toplayalım. Başlatayım bakayım. Oo! Oğlum! Sağ sol yapamıyorum. Niye öyle oldu? Aa, uçak gene kilitlendi ya. Bunun olmasını hiç sevmiyorum ya. Tuttu bu niye oluyor ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bazen böyle bir şey oluyor. Bakın geri dön diyor. Kardeş, <laughs> kardeş uçağım kendi kendine gidiyordu herhalde. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Pilot paketi diye bir şey gelmiş arkadaşlar. beş yüz elli Robux değerinde ama sadece yüz doksan dokuza bunu da veririm diyor. Rocket Booster falan var arkadaşlar. Onu da deneriz arkadaşlar. Başlat diyeyim. Ha, şimdi düzeldi.
Şimdi ay şeyinden nasıl yapacağız? yüz tane falan diyor abi. Bu da var ya, çok iddialı. Aa, çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor. Maşallah maşallah maşallah. Aa, ay etkinliği için beklememiz lazım bir kere önce. Zaten şu an burada toplayamam. En son yetmiş dört bine gitmiştik. Rekorumuz yetmiş dört binde. Bugün arkadaşlar o rekoru da kırar mıyım acaba? Tuttu uçan iyi. Uçak gerçek. Uçak. Uçak iyi dedik, uçağa çarptık abi. Arkadaşlar misil öndeki oyuncuları vurmak için yarıyor. Boost da kendi uçağınızı boostlamak için yarıyordu. Ee, kaç dakika sonra ay etkinliği başlayacaktı acaba? Onu da hiç görmedim. Keşke baksaydık. Dur neyse döndüğümüzde bir bakalım. Biu, biu, biu. Bu arada solda mağaza mı var oyunda? Aa evet, oyun parası veren mağaza var. Gazlamaya devam ediyoruz. Yakıt azalıyor, yakıt azalıyor, yakıt azalıyor. Arkadaşlar boostum duruyor. Bir yerde basacağım. Burada basayım. Oo! Oğlum çok hızlı. Boost'la kontrol etmek çok zor. Alçalmaya başladı ya. Niye alçalıyorsun oğlum? Yakıt bitmedi ki. Tuttu kanatları buradan. Ya rekoru kırabilirdik var ya. Rekoru kırabilirdik arkadaşlar. O kafasına göre alçalmaya başladı. Ne? Kanatlar gittiği için alçaldı büyük ihtimalle. Ya dostum ya. Dostum ya. Ve burada bir tane çocuk var zıplıyor. Evet. Kanlımın kırk iki dakika sonra gelecek diyor. Çok, yanındaki çocuğun uçağa bakın arkadaşlar. kırk iki dakika sonra. Hmm. kırk iki dakika sonra gelene kadar. Bakayım burada başka bir şeyler var mı? Füze, enerji şahit, roket, day kuyruk, balon, day fan. Tamam, hepsini almışım ben. Şimdi mağazaya giriyoruz. Mağazada oyun parası var arkadaşlar. Onun dışında pilot pack'imiz gelmiş bir de. Best Fire Rocket Booster falan diyor. Evet. Çocuk <laughs> çocuk burada arkadaşlar. Uçak tasarımını değiştirsek mi yoksa böyle iyi mi? Boost'u burada atayım. Dostum bence böyle iyi. Arkadaşlar çok hızlı gittiği zaman kontrol edilmiyor ya. Çok hızlı gittiği zaman gerçekten kontrol edilmiyor. Bir de ay etkinliğinin başlamasını bekliyoruz şimdi. Çok iyi aralardan geçiyoruz. Çok iyi. Allah. Çok iyi geçtik buradan da. Ops. Yapıştır Heronpuppy. Dostum çok iyi. Bir tane daha boostumuz yok çünkü bir tane kullandığımız için daha kullanamıyoruz. otuz iki bine sağlam geldik. Artık burada iyi sağ sol yapmam lazım. Oo. Evet. Şu an mükemmel kullanıyorum maşallah diyelim. Az önce burada ölmüştük. Buraya sapasağlam geldim. Ah, yakıt azaldı. Yakıt bu kadar hızlı bitmiyordu. Koyduğum motorlardan dolayı böyle oldu bence. Çok fazla motor eklediğimiz için oldu. Oo, çok iyi geçtik he. Acaba böyle rekor kırar mıyız? yetmiş bine gitmiştim. İmkansız bir şey deniyoruz şu anda.
Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz gibi. Ah, o aradan nasıl geçecek? Oha. Vurma vurma vurma. Oo, rekoru kırıyorum. Rekoru kırdım. Rekorumu kırdım. Rekorumu kırdım. Rekorumu kırdım. Rekorumu kırdım. Ah be. Abi oradan geçseydik inanılmaz olacaktı. Arkadaşlar rekorumu kırdım galiba. Distance yetmiş altı bin oldu. Vay. Dostum helal. Server'da şu an bayağı ileri gitmişiz arkadaşlar. Bayağı ileri gitmişiz. otuz dokuz dakikası var arkadaşlar ve otuz dokuz dakika sonra şu makinenin nasıl çalıştığını bir göreceğiz arkadaşlar. Soru işareti. Activate the makine. yüz tane Red Moon getirmen gerekiyor diyor. Tamam, bunu ben deneyeceğim arkadaşlar. Birazdan o bekleyelim ve dolduktan sonra tekrardan girip bakalım. Arkadaşlar şimdi Kanlı Moon etkinliği başladı ve hızlı bir şekilde ayıları toplamamız lazım. Başlıyoruz. yüz tane toplayacağız arkadaşlar. yüz tane toplarsak galiba bir shop mı açılıyormuş? Galiba öyle. O geçtik arkadaşlar. İnşallah yüz tane rahat toplarız. Oy. İlkinde rahat topluyorduk arkadaşlar ama son topladıklarım biraz zor olmaya başladı. Ne oğlum ne oluyor ya? Tuttu dakika bir gol bir. Daha dakika bir gol bir alçalmaya başladı arkadaşlar. beş tane topladım. beş tane topladım. Geri dön diyelim ve tekrar başlat diyelim arkadaşlar. Bazen böyle olabiliyor. Bazen böyle olabiliyor. Tekrar portala girmem lazım. Gel gel gel. Geçtik devam. Tuttum hadi yap ya şunu. Ya ne oluyor? Niye uçağa vuruyoruz ya? Arkadaşlar sürekli sağa sola vuruyorum bunları toplamaya çalışırken. Adam öyle bir yere koymuş ki gerçekten. Bunu da zor, zor yapmıştır eminim yani. Oy. Hayır. on beş tane oldu. Hemen geri dön diyoruz ve tekrar başlat diyeceğim. Bu şekilde bu şekilde yüz tane yapacağım ve ne olduğunu orada göreceğiz. Arkadaşlar doksan yedi oldu. Yapıyoruz. Oy oy. doksan sekiz. doksan dokuz. Ve aa, alamadım. Alçalmaya başladım. Şaka gibi. Evet, yüze gelip alçalmaya başladım. yüz olmuşuz bu arada arkadaşlar da. Bir tane daha alıp garanti etsek iyiydi. Hop, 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 hop. Öldük arkadaşlar. Tamam, yüz tane buldum arkadaşlar ve yüz tane götürelim. Zaten yüz tane istiyordu. Tamam. Aç şimdi bakayım. Finally sonunda geldin dedi. Şimdi dedi e, Kanlay'dan gelen garip enerji dalgalanmalarını izliyorum. Activate the makine dedi. Yaptın dedi. The makine full charge dedi. Çalışıyor. Bakayım neymiş bu arkadaşlar. She is alive. Ee, çok güçlü bir şey alacağım. Makine aktif oldu. Tamam, makineden bir şey alacağız büyük ihtimalle. Ne yapacağız? Tuttu. Nerede yapacağız? Nereden yapacağız bunu? Ellipse World'e gireceğim diyor. Nereden gireceğiz? Ellipse World'e girip oradan item alacaksın diyor. Ellipse World'e nereden giriyoruz? Allah Allah. Evet. Ellipse World'e nasıl gideceğiz?
Elips Dasp. Makine aktif. Allah Allah. Craft item. Heh, şimdi oldu. Şimdi dört tane kan bloğu getirirsen kan kan dedi. beş ay tozu. Ayın gücüyle harmanlandı. on beş dakika. Bu ne ya? Her şey kararmaya başladığında uçağınızın ışıklandırılması için. Better control and high speed. Kan kuyruğu verir. Daha iyi kuyruk. beş bin beş ay tozu. Ha, beş ay tozu topladım ve daha iyi bir kuyruğa sahip olduğumda kan kuyruğu adlı şeyi alabiliyorum. Kral gibi sürüş yap diyor. Sandalye on bin para, on beş ay tozu. Kral gibi sürüş. Kanlı tat. Arkadaşlar şimdi adamdan bir tane kan füzesi aldık ve onu buraya koyuyoruz. Bakın burada arkadaşlar. Şimdi bununla gidiyoruz. Eee Mister Bulut arkadaşlar bu. Ve o gözlere şimdi seri seri ateş etmem gerekiyor gördüğüm zaman. Eğer karşıma çıkarsa. Bakın çıktı. Vurdum arkadaşlar. Bir tane kazandım. Her karşınıza çıktığında vurursanız o kanla ay tozundan oluyor ve ondan sonra o adamın bize vereceği itemleri alabiliyoruz. Bakın iki tane var. Oho vurdum arkadaşlar. Tuttu böyle böyle. Bir tane daha vurdum. Bu şekilde arkadaşlar toplayabildiğiniz kadar toplamanız lazım. Sağdakini vuramıyordum az kalsın. Tamam, bir tane daha vurdum. Sanırım bunları vurunca inşallah otomatik geliyordur arkadaşlar. Evet tamam, otomatik geliyormuş. O kanlı ay füzesini bize şey veriyor. Oradaki adam veriyor. Adamın verdiği füzeyi takacaksınız. Şimdi bu arada bu galiba güncelleme bitti arkadaşlar. Aha boşlukta gidiyorum. Dur bütün gücümle gidersem acaba sola doğru... <laughs> Oyunda hile yapacaktım. Sola doğru da gelirsem olur mu diyecektim. Şimdi topladıklarımı bir buraya getiriyoruz. Ee, craft makine diyorum. Kaç tane topladığımı bilmiyorum bu arada. Ee, bu arada sıfır diyor. Benim sıfırlandı mı? Ne oldu anlamadım. Aa, onları kesmeme rağmen vermemiş. Arkadaşlar onları da kesince bakın bunlara böyle bu şekilde alabiliyorsunuz. Güncelleme bu. Bunun için tekrardan gene beklemek zorundayız. Abo kırk dört dakika sonra mı bekleyeceğiz abi? Kardeşim nasıl bir şey yapıyorsunuz ya? Yani olay bu şekilde işliyor ve bu şekilde şu füzeyle bu işi çeviriyorsunuz. Oradan da taht mat bir şeyler alınıyor açıkçası. Stoklarda da bir şey vermemiş bu oyun, Allah'ım yarabbim. Yeni güncellemeyi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Bence fena değil yani. Ee, güzel olmuş. Uğraştırıcı olmuş yalnız. Onu tam anlamadım şu kanlı ay füzesi olayını. Şimdi çaktım davayı. İzleyen herkese teşekkürler. Bölüm burada bitiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.